Uykuda olduğu için duymadı. Being asleep, he didn't hear. Mary ile konuşan adam kim? <clears throat> Mary ile konuşan adam kim? Who is the man talking to Mary? Sezar ele geçirilmiş olan şehri yaktı. Caesar burned the captured city. Yorgunluktan tükendiği için iyi uyuyacak. Exhausted by toil, he will asleep, he will sleep soundly. Ağlayan bebeğin bezi ıslaktır. Crying baby had wet diaper. Yanan kütük ateşten dışarıya düştü. The burning log fell off the fire. Bayat şakalarla donanmış olan bir öğretmen öğrencilerin canını sıktı. A teacher armed with stale jokes bored students. on bir Eylül saldırılarında kaybolan insanları anımsıyorlar mı? Do they remember the people lost in the attack of the September eleventh? <coughs> Odanın ortasında kitaplarla kaplanmış bir masa duruyordu. In the center of the room stood a table covered with books. Bir sigara yaktı ve kapıyı açtı. She lit a cigarette and opened the door. Bir sigara yakarak kapıyı açtı. Lighting a cigarette and she opened the door. Motoru çalıştırdı ve dinlenme yerinden ayrıldı. He started up the engine and left the resting place. Motoru çalıştırarak dinlenme yerinden ayrıldı. Starting up the engine, he left the resting place. Babası ayağa kalktı ve bağırmaya başladı. Her father stood up and started to shout. Babası ayağa kalkarak bağırmaya başladı. Standing up, her father started to shout. Londra'da yaşayan erkek kardeşim bana bir mektup yazdı. My brother living in London has written me a letter. Masamda duran dergi çok ilginç. The magazine lying on my table is very interesting. İçinde yaşadığım ülke hakkında okumanın değerini bilirim. I appreciate reading about the country I lived in. Bir otele gitmekten ve geceleğine iki yüz dolar vermekten hiç hoşlanmam. I deplore going to hotel and paying two hundred dollars at night. Kitaba dayalı filmleri izlemekten nefret eder. He detestes watching movies and based on books. Ünlü insanlar kendilerine anormal gibi davranılmasından nefret ederler. Famous people loathe the being treated as abnormal. Resim yapmakta iyidir. He is good at painting. Rüzgar sörfü yapmaya hevesliyiz. We are keen on windsurfing. Bütün gece araba sürdükten sonra Ankara'ya vardık. We arrived in Ankara after driving at night.
Ormanda bir ya da iki mil yürüdükten sonra yeni ayakkabılarım yüzünden ayaklarım ağrıdı. Having walked a mile or two in the woods, I had sore feet from my new shoes. Hiç bilgisayar deneyimi olmadığı için Jack ne yapacağını bilmiyordu. Jack had never had experience with a computer, so he didn't know what to do. Bir kez kokain kullandınız mı bağımlı oluyorsunuz. Once having used the cocaine, you became addicted. Once you have used cocaine, you became addicted. Öğrencilerimin yazılarını okuduktan sonra işleri başka şekilde yürümeye başlarım, görmeye başlarım. After I have read my students' writing, I begin to see things in a different way. Yürüme bir numaralı spor etkinliğidir. Walking is the number one sport activity. Sigara içme mesane kanserinin ana risk faktörüdür. Smoking is a prominent risk factor for bladder cancer. Cancer. İçinde yaşadığım ülke hakkında okumanın değerini bilirim. I appreciate reading about the country I live in. Sizi görmeye dört gözle bekliyoruz. We are looking forward to seeing you. Almanca çalışmaktan gerçekten hoşlanmıyordu. He didn't really take to studying German. Ona aşık olmaktan kendini alamıyor. He can't help falling in love with her. Onların yakınında olmaya katlanamıyorum. I can't stand being near them. Trenin saatini öğrenmek için istasyona telefon etmeye değer. It's worth it phoning to the station to check the time of the train. Jack'in sürekli söz kesmesi beni sinirlendirdi. I was irritated by Jack's constant interrupting. Sürekli biçimde söz kesen Jack beni sinirlendirdi. I was irritated by Jack constantly interrupting. Onların mücadele etmesinden etkilenmedi. He wasn't impressed with their competing. Onlar mücadele ederken etkilenmedi. She wasn't impressed with them competing. Büyük baba torunlarının koşması ve gülmesiyle neşelendi. Grandpa enjoyed his grandchildren's running and laughing. Büyük baba torunları koşarken ve gülerken neşelendi. Grandpa enjoyed his grandchildren running and laughing.